Kalem severler, marka kalemden merhaba. bin dokuz yüz altmış dörtten bugüne yerli kalem üreticisi olarak yazı gereçleri üretimine devam eden, dünyanın birçok ülkesine de yazı gereçlerini kalem severlerle buluşturan Scrikss markası kullanıcılarını her dönem yeni ürünleriyle buluşturuyor. Bu videomuzda Scrikss'in Noble otuz beş çizgi desenli dolma kalemini tanıtacağım. Yeni bir kalem deseniyle birlikte siyah Scrikss yazılı bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Şöyle kutumuzu açalım. Oldukça şık bir kalem olmuş. Siyah lake kaplama altın çizgili metal gövdeye, parlak siyah lake kaplı çelik kapağı, altın kaplama aksesuarlar ile oldukça gösterişli bir tasarım. Çizgi desenli gövdesi ince çizgili bir takım elbiseyi andırıyor. Gerçekten de çok başarılı bir iş çıkartmışlar ortaya. Güzel bir model deseniyle, işlemesiyle. Siyah parlak lake kaplı kapakta yirmi üç ayar altın kaplama çelik klips kullanılmış. Klipsin üzerine Scrikss yazısı kazım olarak işlenmiş. Scrikss Noble otuz beşi kişiselleştirebiliyoruz. Kapağın şu bölümünde, genelde bu bölümüne çalışılıyor. İsim, logo tarzında kazıma işlemi lazer kazıma ile yapılıyor genellikle. Oldukça da şık oluyor. Sevdikleriniz için ve kurumsal işleriniz için tercih edebilirsiniz. Şöyle gövde çizgilerini de gold renginde siyah lekeyle güzel bir uyum. Bu siyah gold uyumu her zaman kalemleri daha çok şık ve premium göstermiştir. Scrikss bu kalemde, Scrikss Noble otuz beşte bunu gerçekten çok iyi kombinlemiş. Evet, kapalı uzunluğu yüz otuz altı milim, gövde uzunluğu yüz on altı milim ve yirmi yedi gram bir ağırlığa sahip. Geçmeli kapak sistemi kullanılıyor. Bu şekilde. Evet. Kavrama bölümü de yine aynı şekilde parlak siyah lake olarak kullanılmış. yirmi üç ayar altın kaplama iridyum noktalı paslanmaz çelik medium uç kullanılmış. Şöyle ucumuzu yakından şöyle damak yapısını da tekrardan döndürerek gösterelim.
Piston ve universal kartuş ile kullanabiliyoruz. Kutusunun içinde de üçlü kartuş çıkıyordu genellikle. Ve aynı zamanda iç gövdesinde takılı olarak gelen pistonumuz. Mürekkep çekme işlemine geldiğimizde her zamanki gibi piston milimizi aşağıya doğru alıyoruz. Ve daha sonra belirli bir seviyeye kadar ortalama şu seviyelerde diye göstermeye çalışayım. Şu seviyelere kadar batırdığınızda daha verimli bir mürekkep çekme işlemi olur. Tam dolum yapabiliyorsunuz. Böyle yavaşça çekerek mürekkep çekme işlemini yapıyorsunuz. Oldu ki yarım doldu. İçindeki mürekkebi boşaltıp tekrardan çekme işlemini yavaş yaparsanız tam dolumu sağlamış olursunuz. Evet. Gövdemizi takıyoruz. Kalemimiz yazıma hazır bir hale geliyor. Gerçekten güzel bir iş çıkartmışlar. Şık. Günlük kullanımda olsun, hediyelik olarak olsun tercih edilecek bir model. Evet sevgili kalem severler, bin dokuz yüz altmış dörtten günümüze yerli kalem üretiminde marka prestijine sahip Scrikss'in Noble otuz beş altın çizgi desenli dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.